Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Truckers of Europe üçte yine madendeyiz. Yine mad-, e, madenden çıkacağız. Stuttgart'a doğru bir yolculuk yapacağız. Evet arkadaşlar, e, öncelikle like atıp kanala abone değilseniz abone olup aşağıdan da sosyal medyalarımızı takip ederek bize destek çıkabilirsiniz. Yavaştan tırımıza geçelim. Zaten yazı olarak da sosyal medyaların olduğu yer gelecek. Kontağımızı açalım, imdadımızı çekelim. Yine Stuttgart maden arası bir yolculuk yapacağız. Biliyorum arkadaşlar, video biraz gecikti, farkındayım. Sebebi biliyorsunuz arkadaşlar, ülkemiz şu an zor bir dönemden geçiyor. Yine iki bin yirminin aynısını yaşıyoruz. Yine s-, e, iki bin yirmi üç yılımıza depremlerle, sellerle başladık. Sonumuzda hayırlısı artık arkadaşlar. Allah düşecek, düşecek, düşecek. Oy. Usta şoförlük böyle bir şey işte arkadaşlar. Dafla madenden çıkış videosu geç geldi. Biliyorum arkadaşlar. Aslında çekmiştim. Montajlamıştım. YouTube'a atacaktım. Yani haberlere baktım. Dedim şimdi video çekip atarsam yani çok değişik duygular içerisindeyiz arkadaşlar. Ülkecek çok değişik sıkıntılar içerisindeyiz. Yani ben normalde arkadaşlar e, Truckers of Europe üç değil de bugün Cargo Simulator oynayacaktım. Hatay Manisa arası. Yemin ederim oyuna giresim gelmedi. Yani oyuna bildiğin giresim gelmedi dedim. Bayağıdır da videosuz kaldılar. Kanalda tekrar kalkındırmaya başlamışken en azından elimizde avucumuzda olan bir videomuz bulunsun. Yani arkadaşlar onu yaşayan bilir. Kaç kişi evde kaldı, kaç kişi enkaz altında kaldı. Yani işimi gücümü bıraktım gerçekten. Hani takip ediyorum, ettikçe psikolojim daha çok bozuluyor. Zaten bozuktu, daha çok bozuldu.
Yani yaralan, yaralı olanlara buradan sağlık, e, yakın ölenlere de buradan başsağlığı dilemekten başka hiçbir şey gelmiyor elimize. Elimizden. E, arkadaşlar YouTube'da bazı yayınlar var. Açabilirsem ben de yayın açacağım. Sadece biraz daha hani durulmasını bekliyorum olayların. Elinizden gönderebildiğiniz kadar işte yiyecek, içecek, giysi, yani gönderebildiğimiz kadar ne kadar gönderebilirsek o kadar kârdır. Yani cümleler boğazıma düğümleniyor arkadaşlar, konuşamıyorum da. Yani, e, YouTube'un bir özelliği var bu olaya özel destek çıkmak için direkt e, videodan bağış atma olayı getirmiş. Onu açamadım ben. Ama yayınlarda açabiliyorum nasıl oluyorsa. Tam ayarlayamadım. Siz biliyorsanız yine bana açar, e, söyleyin arkadaşlar. Dernek özelliği açamadım ben. E, siz de elinizden gelen ne var ne yok. En azından oradaki kardeşlerimize bir imkan sağlayabilmek bilmek bile hani çok iyi olur. Yani sonuçta arkadaşlar bizim ülkemiz bir deprem ülkesi, istesek de istemesek de. Bundan sonra ne yapmamız gerekir? Yani bir de bundan sonra evlerimizi daha sağlam, daha dikkatli, malzemeden çalmadan depreme dayanıklı evler yapmamız gerekiyor. Mesela Japonya arkadaşlar, Çin bir bize göre bence çok iyi bir örnek. Orası da mesela deprem ülkesi ve hani orada olan depremler gerçekten aşırı, Türkiye'nin iki üç katı. Hiç kimse, hani hiç kimsenin canı yanmıyor. Ama bizim ülkemizde en az beş noktalık deprem olsa bile direkt yıkılan evlerimiz oluyor. Direkt can kaybımız oluyor. Bence bunu hani denetilmesi lazım. En iyi bu işi bu şekilde ülkecek çözeriz gibime geliyor benim.
Bu arada, <clears throat> bu arada Antep'e, Adıyaman'a, Hat- Hatay'a, Adana'ya, Urfa'ya, hani deprem olan tüm illere de selam olsun. Sesimizi ne kadar duyurabilirsek artık. Hani kaç kişinin kulağına giderse. Sağ olsun diğer YouTuber arkadaşlarım, hani Tekno olsun, ee, Sezer Özsoy YouTube kanalı olsun. Hepsi teker teker hani özel paylaşımlarını yaptılar. Ben hani o kadar çok canım sıkıldı ki arkadaşlar. Normal paylaşım bile yapamadım. Sadece öyle kuru kuruya bir yazı yazabildim. Sadece elimden o geldi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi burası bir yani depremle yaşamayı öğrenmek zorundayız. Önlemimizi alacağız. Bundan sonra artık bu hani ülkemiz de artık hani bir zahmet ders çıkarmıştır diye düşünüyorum. Hepimizin bir ders çıkartması lazım bence. Allah Allah Allah. Bunun da arkadaşlar bu arada ha, ilk defa bu kadar güzel geldik. İlk defa madenden bu kadar başarılı çıktık. Sohbet muhabbet tabi güzel oluyor. Bir de şu oyuna multiplayer gelse güzel olur. Bu arada arkadaşlar güncelleme haberi var. Tabi hani oyuna daha güncelleme gelmesine bile sevinemedik. O da ayrı bir şey de. Şuradan bakalım kimse gelmiyorsa dönelim. Allah Allah Allah. Kamera gene kafayı yedi. Otobüs geç, oradan ben geçeyim. Eski model Scania gelecek arkadaşlar oyuna. Bu kararlaştırıldı. Yani daha doğrusu bir trailer yayınlandı. Bu da eski model Scania'nın olduğu anlamına geliyor. Yani oyuna zaten demişlerdi bayağı bir araç gelecek falan diye. Araç da geliyor Allah'ın izniyle. Keselim tıraşı, verelim gazı, biraz basalım. Gerçi bu yolda da ne kadar basılır bilmiyorum da. Bu videoyu hiç kesmeyeceğim arkadaşlar. İsterse yirmi dakika olsun, isterse otuz dakika olsun, hiç fark etmez.
Kaza yapmadığım sürece video kesilmeyecek. Varsın montaj yaparken zorlanan ve yağmur da yağıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağmur yağıyor. Şu an başladı. Sileceklerimiz de üç tane zaten. Hani bu oyun arkadaşlar benim gözümde şu an E T S iki mobilden hiçbir farkı yok. Onu öncelikle söyleyeyim. Ha E T S iki ha bu oyun. Bir de F-Max'la e, tekrar madene gelip gitmeyi düşünüyorum. Siz de yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar ben videoyu kesmeyeceğim demiştim ama fazla da uzun olmasın. Burada videoyu keseyim. Otobana çıkınca gör- görüşürüz. Evet arkadaşlar, otobana çıktık. Videoya bağlandım. Yağmurumuz da devam ediyor. Aracımız da tabi haliyle kirleniyor. Mercedes, Mercedes, Mercedes. Bak Mercedes. Tam sinyal veriyorsun da kör gözünü sevdiğim. Dibinden kamyon geçiyor, hala yola gireceğim diye uğraşıyor. En son arkadaşlar e, D A F geldiğinde tırdan in-, inemiyorduk. Fotoğraf modu gibi kalıyordu. Mesela şimdi onu halletmişler. O güzel olmuş. Yeni S-, e, Scania aracımız da gelecek. Yani eski model. Şu an dört tane araç düşünüyorlar. Sanırsam, yanlış anlamadıysam. E, dördü de Scania iki bin on iki, doksan dört ve iki bin on üç model. Ya şöyle söyleyeyim, oyunda zaten Scania var. Onun bir eski, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Nazım Zeki Uysal'ın eski aracı. Mesela onda da Scania vardı ya. Ee, onun eski aracı gelecek. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bence hani iyi olur. Bence de gelsin. Gelmesi de gerekiyor zaten. Ne kadar yenilik o kadar iyidir. Havada inadına yağmurlu var ya. Hele bakın şu güzelliğe ya. Yağmurlu havada. Araba kirliyken bile güzel lan. Jantlarını hala ayarlayamadım ama ona bir ayar çekeceğim arkadaşlar ya. Hani şöyle istiyorum. Şu kısım mesela turuncu olsun. Kırmızı değil de turuncu olsun istiyorum. Bir de S M, e, S M Soft diyordum lan, az kalsın. Kargo Simülatörü aklım gitti. E, Wandersoft'tan şöyle bir şey istiyorum arkadaşlar. Kişisel dorse gelsin.
Hani kişisel dorse gelsin ki biz de kendi dorselerimiz ile yola gidebilelim. Mesela ee, do-, buzdolaplı dorseler var arkadaşlar, biliyorsunuz. Mesela ondan alalım. E, sebze yükleyelim. Sebze sarıp sebzeye gidelim. Mesela mod desteği gelsin. Kırk ayaklar yapalım. Bence bunlar gelirse hani ekstra güzel olacağını düşünüyorum. Ama tabi onların da bir bildiği vardır. Zaten hani mod desteği bekleniyor. O da şu şekilde: oyun ilk çıktığı gün Simülasyon Türk'le bir e, yayın yapmıştı Bertan. Orada demişti ki işte isteğe göre oyun tamamen bittiği zaman, yani işte işçi alımı, kişisel dorse, multiplayer geldikten sonra belki istek olursa getirebiliriz demişlerdi. Umarım gelir ya. Çünkü hani bu oyuna özellikle de multiplayer'ın kesinlikle gelmesi lazım ki şundan da adım kadar eminim. Multiplayer geldiğinde bu maden yolu var ya, Kirkenes madeni geçecek bence. Yani bundan adım kadar eminim. Artık madenden daha mantıklı, D A F'la gelen güncellemeden sonra daha mantıklı yükler de çıkıyor. Mesela sadece kepçe alıp götürüyorduk. Şimdi hafriyat alıp götürebiliyoruz ve yani normal dorseler götürebiliyoruz. Bu güzel bir şey, iyi bir şey. Keşke en başında olsaydı, en sonunda olacağına. Bugün yavaş da gittik arkadaşlar. O yüzden süre uzun sürdü. Basmadık. Kazasız belasız bir video oldu. O otobana giriş kısmındaki sayılmaz. O sürtme oldu adam. Ben geçerim dedi, geçemedi sadece. O hani tır hissetmedi bile. Ama güzel ya. Mesela arkadaşlar e, telefon kasmayınca da böyle oluyor. Güzel videolar çıkartabiliyorum ama benim eski telefonum gibi mesela telefon kasarsa video çekemiyoruz ister istemez. Sıkıntı oluyor. Şu otobüse yetişelim en azından.
Bunu aslında sadece arkadaşlar sessiz bir videosunu çekmek istiyorum da fırsat bulamıyorum şu an. Ama onu da yapacağım. Böyle benim sesim olmayacak. Arkadan ufak bir şarkı sesi vereceğim. Gece seferi. Öyle bir video yapmayı planlıyorum. Bakalım ya. Kısmet. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendimce. Siz de emeğe saygı ve karşılık olarak bir like atıp kanala abone değilseniz abone olun. Ee, YouTube bize uğraşıyor. Spam'a düşürüyor bizi. Spam'a düşmemek için bol bol yorum atın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece o dediklerimi yapmanız yeterli. Hani bize bir destek amaçlı. Bir de videoları arkadaşlar e, paylaşabildiğiniz kadar paylaşırsanız sevin-, sevinirim. Zaten birazdan da videoyu bitireceğiz. Toplamda on yedi dakikalık bir videomuz oldu. Uzunluğu yeterli bence. Yani kesmeseydik aslında videoyu yirmi dakikayı kesin bulurdu. Şuraya da geçelim. Tırımızı park edelim. Videomuzu bitirelim. Hayır, ben park ederim dedik. Tırımızdan inelim. Evet arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Sürdüğünüz bir D A F X F on altı olsa bile hayallerinize sürmeye devam edin. Bay bay.